Merhaba kıymetli annelerim, babalarım. Hoş geldiniz kanalımıza ve videomuza. Bugünkü videomun konusu aslında annelerimizin en dertli olduğu, babalarımızınsa ben bunu zaten yapıyorum dediği bir konu. Evet, merak ettiniz herhalde şimdi. Evet, konumuz şundan ibaret. Genelde annelerimiz bildiğiniz gibi gebelik dönemiyle beraber kimyasallarında değişen problemlerden dolayı biraz daha fazla kendileriyle ilgili ilgi bekleme durumunda olabiliyorlar. Bu gayet normal. Çünkü o dönemdeki yaşanan şeyleri bir erkek vücudu yaşasa gerçekten dengeler çok daha alt üst olur. Ama doğa o kadar güzel ki annelerimize verilen bu özelliği kaldırabilme yetisi verilmiş. Ve annelik güdüsü verilmiş. İşte bu nedenle sadece küçük ufak tefek şeyler annelerimizi çok mutlu ediyor. Bu dönemde babalarımız da annelerimizle birlikte olduğunu sonuna kadar inanıyorum. Sadece annelerimiz burada bazen şüpheye düşebiliyorlar. İşte ben çok yalnız kaldım. Ben tek başıma götürüyorum bu süreci. Eşim hiç bana yardımcı olmuyor. Veyahut da eşim hiç ilgilenmiyor gibi bazen böyle çok güzel sitemler duyuyoruz onlardan. Ancak kıymetli babalarım, bu dönemde annelerimizin gerçekten şefkate ve ilgiye ihtiyacı var. Onlar sizden sadece beklentileri bu aslında. O nedenle lütfen onlardan bunu esirgemeyin. Biliyorum ki kıymetli annelerim, bu sözümde sizlere hangi baba olursa olsun kendi evladıyla ilgili, kendi eşiyle ilgili bir konuda gerçekten inanın belki sizden daha hassastır, biliyor musunuz? Ama bunu sadece dile getiremiyordur veyahut da ifade edemiyordur. Bu nedenle lütfen siz babalarımızı da ne olur suçlamayın. Onlar da kendi içlerinde yaşıyorlar ama belki de daha sükunetli, daha sakin, daha böyle durması gereken kişi o olması hasabıyla o şekilde hareket ediyor olabilirler. Lütfen aklınıza farklı bir şey gelmesin. Evet, size böyle ışıl ışıl, pırıl pırıl, böyle sürecin tadına vara vara geçireceğiniz bir gebelik dönemi diliyorum. Ve lütfen babalarımızın başlarının etini yemeden, onların da sizin bu yolculukta ortağınız olduğunu unutmadan harika bir yolculuk diliyorum sizlere. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi, en kıymetlimize çok çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.